Beni yalnız bırakıyorsun.
Alanların o suratlarındaki ifadeye. Benim elimin kolumun ne kadar uzun
Ne faydası olabilirdi söylediğinin?
Bu rezilliğe ses çıkarmıyorsam eğer bir tek sebebi var. O da ailemin parçalanmasını istemiyorum. Ve çık git hayatımızdan.
Benim sana her ihtiyaç duyduğumda
Masum kalır. Bir şey biliyorsunuz.
Muşsundur. Aşık olduğun kızı kolay unutabildin mi?
Baba ya.
O evin içinde, o evden nasıl söküp atacak?
Namussuzluğunu devralmışsınız gibi.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Çarpıntı yeni bölümde neler olacak, Aras ve Aslı arasında neler yaşanacak? Aras ve Aslı'yı bekleyen tehlikeli olaylar ne? Çarpıntı dizisinden kimler ayrılıyor? Çarpıntı dizisine kimler katılıyor? Çarpıntı Dilse başka bir gündemi yayınlanacak. Çarpıntı Dilsi final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Çarpıntı dizisini final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Çarpıntı dizisinin final yapmasını istemiyor. Televizyon dünyasının yeni sezonu kimi diziler için harika sonuçlara vesile olurken, kimi diziler içinse hayal kırıklığı olabiliyor. Star TV bu sezona birbirinden güçlü işlerle giriş yapmıştı. Özellikle Sibel Taşçıoğlu'nun başrolünden olduğu Çarpıntı Dilse heyecan yapmıştı. Ancak işler pek de yolunda gitmedi ve Çarpıntı reytinglerde düşüşe geçti. Peki ya final kararı verildi mi? Çarpıntı di mi yapacak? Ekranlara veda mı ediyor? İşte merak ettiğiniz tüm detaylar. Deniz Çakır, Kerem Bürsin ve Lizge Cömert'in de başrolünü paylaştığı Çarpıntı yayın günü olarak pazarı tercih etmişti. Teşkilat ve Sahtekarların da yayınlandığı pazar günü Çarpıntı rakiplerinin yanında yükseliş yaşayamadı ve hızla düşüşe geçti. Reyting sıralamalarında ilk üçte yer aldığı nadir anlar yaşanmıştı. Hikaye ve oyuncular başarılı olsa da beklenen çıkış sağlanamadı. Şimdi ise dizinin yakın zamanda final yapacağı iddiaları yayınlandı. Diziyle ilgili izleyicilerine kötü bir haber daha geldi. Yeni bölümlere merakla beklenen ve pazar akşamları izleyicileri ekran başına toplayan dizi için kötü haber geldi. İddialı kadrosuna rağmen reytinglerde bir türlü istediğini bulamayan Çarpıntı için final iddiaları yükselmeye başladı. Pazar akşamları ekrana gelen dizinin yeni bölümünde final iddiaları gölgesinde seyirciyi şaşırtan bir ayrılık hikayesi yaşanacak. Kızılcık Şerbeti'nden olaylı ayrılığın ardından Çarpıntı diziyle ekrana merhaba diyen Sibel Taşçıoğlu koçlendir. Başlarda iyi gitse de yeni dizisinde umduğunu bulamadı. Çok Güzel Hareketler iki kendi gününden perşembeye çeken kanal yayın takviminde pazara Çarpıntı'yı almıştı. Ancak başta Teşkilat olmak üzere diğer yapımların karşısında beklediği reytingi bir türlü alamayan dizi için final sesleri geldi. Son olarak İlker Aksum'un dahil olduğu dizide Deniz Çakır, Kerem Bürsin ve Rizge Cömert gibi isimler de başrolde yer alıyor. Final iddiaların gölgesinde ekran macerasını sürdüren Çarpıntı'nın yeni bölümünde ise seyirciyi şaşırtacak bir veda hikayesi ekrana geldi. 12 bölümüyle ekrana gelen dizide Aslı Reyhan ile yaşadıkları çatışmanın ardından ayrılık kararı aldı. Aslı, annesi Hülya'nın evine dönmeye kararlıdır. Bu durumsa Hülya'ya zafer hissi yaşatacaktır. Burcu Ertekin'in yönettiği Çarpıntı dizisinin pazar akşamki bölümü kritik önem taşıyor. Dizinin 13.
Bölümde final yapıp yapmayacağı son 12. Bölümde alınan reyting rakamlarına bağlı. Star TV Nokm Pişt imzalı yeni dizisi Çarpıntı'nın 12 bölümü ekranlara gelmişti. Burcu Alptekin'in yönettiği dizinin pazar akşamki bölümü kritik önem taşıyor. Dizinin 13. bölümde final yapıp yapmayacağı, pazar akşam alacağı reyting rakamlarına bağlı. Sibel Taşçıoğlu, Kerem Bürsin, Deniz Çakır ve Bizge Cömert'i buluşturan dizi pazar akşamı reytinglerini arttırmazsa haftaya final yapacak. Bölüm sahneleri ucu ucuna yetişirken akşamki bölüm için bugün bile sahne çekilen dizinin zarar ettiği öğrenildi. Eğer pazar akşamı izlenme yüksek çıkarsa dizinin bölüm sayısının artması gündeme gelecek. Ama izlenme oranları yükselmez ise dizi kesin olarak 13 bölümüyle final yaparak ekranlara veda edecektir. Başrollerinde Sibel Taşçıoğlu, Kerem Bürsin, Deniz Çakır ve Lizge Cömert'i buluşturan Çarpıntı Dilse pazar akşamları yayınlanıyordu ve bu sezona yeni başlayan diziler arasında yer alıyordu. Dizinin ilk başlarda reytingleri 4 puan bandında seyrediyordu. Ama son bölümlerde dizinin reytingleri çok düştü. Pazar akşamları Teşkilat, Sahtekarlar, Bereketli Topraklar ve Çarpıntı dizisi yayınlanıyordu. Bu dört dizi arasında reyting savaşı vardı. Ama Çarpıntı Dilse son haftalarda reytinglerini çok düşürdü ve 2 puan bandına kadar geriledi. Böylesine düşük reytingler aldığından dolayı dizi hem kanala hem de yapım şirketine zarar ettirmeye başladı. Bu sebepten dolayı da Çarpıntı dizisinin eğer 12. bölümünde reytingleri yükselmez ise dizi kesin olarak 13. bölümü ile final yapıp ekranlara veda edecek. Çünkü son zamanlarda artan dizi maliyetleri ve düşük reklam gelirlerinden dolayı diziler, düşük izlenme oranları aldığından dolayı kesinlikle final yapma kararı alıyorlar. Çünkü daha fazla zarar etmemek için böyle bir önlem alıyorlar. Şimdi de Çarpıntı dizisi için benzer bir durum söz konusu ve dizi için kritik bir bölüm içerisindeyiz. Çarpıntı dizisinin eğer 12. bölümünde reytingleri yükselmez ise kesin olarak önümüzdeki hafta yani 7 Aralık pazar akşamı final yaparak ekranlara veda edecek. 13. bölümü son bölüm olacak ve dizi pazar akşamı final yaparak ekranlara veda edecek. Bizce Çarpıntı dizisinin tek bir bölüm ile reytinglerini yükseltmesi söz konusu değil. Bu sebepten dolayı da büyük ihtimalle farklı bir durum gerçekleşmez ise dizi 13. bölümüyle final yaparak ekranlara veda etmiş olacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.